Efendim, Haber Dairesi YouTube kanalına hoş geldiniz. Karantinada Ramazan akşamı programımızın ikinci bölümünü gerçekleştiriyoruz bugün. Dün bir üçlü yayın şeklinde gündemi değerlendireceğiz ve Ramazan akşamında karantinada koronavirüs nedeniyle alınan önlemler sebebiyle 4 günlük sokağa çıkma kısıtlamasının uygulandığı saatlerin sonuna doğru yaklaşırken Nurettin Bay ve Mustafa Tatlısu ile gündemi değerlendireceğiz. Hemen ben konuklarımı da ekrana vermek istiyorum. Evet, Mustafa Bey ve Nurettin Bey, ikinci yayınımızı gerçekleştiriyoruz. Dünkü yayınımızda ufak aksaklıklar yaşanmıştı ama seyircilerimizin yorumlarından da gördüğümüz gibi Konya hakim iki kişi, iki gazeteci gündemi dediğim gibi 4 günlük sokağa çıkma kısıtlamasının son saatlerindeyiz. İçişleri Bakanlığı da biraz önce açıklama yaptı ve Türkiye genelinde yasaklara, kısıtlamaya büyük oranda uyulduğunu, ancak denetimlerin devam edeceğini belirtti. Sizden başlayalım. Bu son kısıtlamanın son saatlerinde neler söylersiniz?
Hayırlı akşamlar diliyorum, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Tabii yayınımız Sayın Valimizle yapıldı, Sayın Emniyet Müdürümüzle yapıldı. Dün Nurettin Bay Bey'le beraber yaptık, sizin de görünmez perde arkasından müdahil oldunuz. Bugün üçlü yayın yapıyoruz. Yani bundan sonra medya budur. Bundan sonra medya algısı budur. Bundan sonra yayınlar böyle olacak. Daha çabuk ulaşılabilir, daha özel ulaşılabilir yayınlar böyle olacak. Ben şunu ifade etmek istiyorum. İçişleri Bakanlığı saatler kalan bu sokağa çıkma yasağının 4. gününün yaklaşık olarak birkaç saat kala yaptığı açıklamada büyük bir oranla uyulduğunu, 30 küsür bin civarında da bir uymama cezası kesildiğini ifade ettiler. Tabii bunu ben normal karşılıyorum. Yani sonuçta askeri bir sıkı yönetim değil ki bu. Sonuçta ihtiyaçlar olabilir. Sonuçta bir yakını rahatsızlanmış olabilir. Sonuçta yaklaşık 40 gündür insanlar evde psikolojik olarak bir başka noktaya gittiler. Allah yar ve yardımcısı olsun. Ama şunu görüyoruz. Yani dünyada bunu en çok ciddiye alan, pandemiyi en çok ciddiye alan ve o ciddiyetle de izole olan, yani buradaki izole olmak kendimizi korumaktan ziyade karşı tarafı koruma olarak, yani bizim dinimize çok da uygun bir korunma şekli. Yani biz bizden önce komşumuzu düşünürüz. Biz bizden önce etrafımızı düşünürüz. Biz bizden önce diğer canlıları düşünürüz. Yani bizim inancımıza da çok uygun. Yani buradaki temel amaç şu: kimseyi özgürlüklerinden kısıtlama değil, kimseyi evlerine hapsetme değil. Dünya üzerinde var edilen bir virüsten eğer bir şey umuyorlarsa, bir şey bekliyorlarsa, dünyayı dize getirmek gibi çok önemli bir argümanları varsa, çok önemli bir hedefleri varsa, bu hedefe uymayacak, bu hedefte sapacak olan tek ülke var. O da bizim ülkemiz, bizim Türkiye'miz. Niye? Çünkü ümmet avucunu açmış bekliyor bu ülkeyi. Yani ümmetin başı yerde, bunların başını kaldıracak, bunlara liderlik yapacak bir ülkeden bahsediyoruz. Kaldı ki bunu sadece bir ümmet olarak göremeyiz, insanlık olarak da görmemiz lazım. İnsanlığın iflas ettiği bir 40 günü, 2 ay yaşıyoruz. Beraber yaşıyoruz yani. İngiltere'de maske yok. Adamların başbakanları yoğun bakımda yani. Adamların kraliyet ailesi, hani bunlar batmayan Güneş İmparatorluğu'nun varisleri yani. Yani öyle bir noktada ki virüs öyle bir test ediyorlar ki, öyle bir şekilde imtihan ediyorlar, öyle bir şekilde bizi yokluyorlar ki bu yoklamada dünyanın ekonomisine yön verdiği, teknolojisine yön verdiği ifade edilen Almanya sınıfta kaldı. İtalya sınıfta kaldı. İspanya yerlerde sürünüyor. Fransa yerlerde sürünüyor. Bakın Nurettin Bey muhakkak bugünkü rakamları açıklayacaktır. Onu da yorumlayacaktır. Madem ben buraya girmişsem şunu da ifade etmiş olayım ve sözü Nurettin Bey'e bırakayım. Şimdi Türkiye'nin bu tavrı gerek bir ilaç, gerek bir maske, gerekse bir takım sağlık enstrümanlarını göndermesi, ülkelerin en basitinden bakan ya da bakan yardımcılarının karşıladığı bir paketler, bir tonajlar var. Yani adam boş, içinde sadece bir pilotumuzun olduğu, birkaç tane de görevlinin olduğu, yardımcı pilotun olduğu uçağı karşılıyorlar. Niye? Çünkü hava gibi, su gibi ilaç yani. Muzdaripler onu bekliyorlar. Yani çöldeki insanın, susuz kalan insanın beklediği şey bir damla su ise Bu adamların beklediği şey maske, ilaç, gıda, yani bu çok önemliydi. Şimdi Türkiye yaklaşık olarak 100 kadar ülkeye bu yardımı yaptı. Yani kendi sıkıntılarımıza rağmen. Neden? Başında iyi okuduk. Hatta muhalefet partileri efendim Türkiye'de niçin pandemi yok da niçin işte koronavirüs bulaşmadı da bunun acaba bir ayağı da Türkiye mi de, yani komplo teorilerini çok alçakça yapan muhalefet de gördük burada. Ama mesele burada bir komplo teorisi değil, dünyadaki bu virüsü, bu pandemiyi gören bir ülkenin akletmesiydi. Yani önlemini almasıydı. Şimdi bu yardımları yapan dünyada bütün televizyonların, bugün İngiltere'de de Türkiye'nin haberi yapılıyor. Bugün Fransa'da Türkiye'nin haberi yapılıyor. Bugün İsveç'te televizyonlar birinci haber olarak nedir? O yavrumuzun gözyaşıyla babam hasta, babam pozitif çıktı ama hiç kimse bakmıyor, eve gönderiyor diyen o kız çocuğunun gözyaşlarını, çığlığını duyan Türkiye'nin ambulans uçağı gönderip oradaki hastasını getirip burada tedaviye başlamış olması birinci haber olarak çok önemli.
Tam da buraya girecektim Mustafa Bey ben de. İsterseniz Nurettin Bey buradan devam etsin.
Oradan devam etsin ama bir şey ifade edip bırakacağım Ahmet Bey.
Tabii ki buyurun.
Şimdi bizim bu üstünlüğümüz, bu etkinliğimiz bütün dünyada fark edilince bugün farklı metotlarla kara propaganda dediğimiz yola gittiler. Fransa merkezli, İsviçre merkezli televizyonlarda güya bizim 68 tane şehidimiz varmış da, yani tam teröristlerin yazdığı haberleri okuyacak kadar alçalmışlar. Türkiye ile ilgili kara propaganda yapıyorlar. Niye? Çünkü bu pandemide 3-4 aylık dönem içerisinde Türkiye öyle fark edildi ki dünyanın süper güçlerinin diz çöktüğü bir dönemde Türkiye insanlık için, İslam dünyası için ayağa kalktı. Kendisi için de bakın. Bugün elhamdülillah rakamlar aşağıya, yüzün aşağısına düştü yani. Bu çok önemli. Evet, ben Nurettin Bay'a bırakayım. Buyurun.
Evet, Nurettin Bey isterseniz buradan devam edelim sizinle. Mustafa Bey'in de söylediği gibi dünyanın gözünün olduğu bir Türkiye'den bahsediyoruz bugün. Ve son olarak da dün gece yaşanan bir operasyon. Bu Türkiye adına işte Türkiye Cumhuriyeti dedirten bir operasyondu gerçekten. Sayın Cumhurbaşkanlığı ve Sağlık Bakanlığı'nın talimatıyla İsveç'ten bir kızın çığlıkları yükseldi, edilmiyor. Bu bahsettiğimiz ülke bir de duysak inanır mıydık? Elbette ki inanmazdık. Ve sonrasında Sağlık Bakanı ve Cumhurbaşkanlığı'nın talimatıyla ambulans uçağımız gönderildi. Ve O aile akşam saatlerinde Türkiye'ye getirildi ve şimdi tedavi altındalar. Sayın Cumhurbaşkanı da o babası için çığlık atan kızı aradı ve telefonda görüştü. Siz bu anlamda bu operasyondan yola çıkarak nasıl bir yorum getirirsiniz Türkiye'nin bugünkü gücüne dair?
Evet, öncelikle bu yeni nesil yayıncılığın nereye varacağı noktasında birkaç cümle ifade edeyim. Hem bu arada tabii ki uyguladığımız programlar yeni olduğu için zaman zaman donmalar da söz konusu olabiliyor. Az önce siz konuşurken de bir miktar donmalar olduğu için belki tam soruyu algılayamamış olabilirim ama bu yeni nesil medya artık şu andaki açılmış olan yolda yoluna devam edecek. Biz de dün yapmış olduğumuz yayında ki bizim kendi aramızda ilk defa yapmış olduğumuz bir yayında, daha önce benzer yayınları Vali Bey, Emniyet Müdürü ve diğer ilgili yetkililerle, Müftü Bey'le falan yapmış idik ama kendi aramızda şu anda herkes yaklaşık olarak birbirine 10-15 kilometre uzaklıkta bir mesafede sanki aynı stüdyodaymış gibi yayın yapıyoruz. Bundan dolayı da öncelikle dün aldığım yayında, dünkü yayından aldığım olumlu tepkilerden dolayı izleyenlere, olumlu veya eleştirel düşüncelerini ifade eden herkese çok teşekkür etmek istiyorum. Evet, sormuş olduğun soruyla ilgili olarak öncelikle bir elhamdülillah demek gerekir. Elhamdülillah. Şöyle bir bantı geriye sardıralım. 20 yıl öncesine bir gidelim ifade edeceğim ama absürt eleştirileriyle hükümeti eleştiren ana muhalefetin iktidarda olduğu dönemlere bir gidelim. Şu anda ana muhalefetin başında bulunan Kemal Kılıçdaroğlu'nun SSK'nın başında bir numara olduğu, genel müdür olduğu dönemde biz hastanelerde sıra bekliyor idik. Doğru dürüst oturacak yer, yatacak, hastaların yatacağı hasta yatağı veya hele hele bugünkü imkanlarla ölçülemeyecek tıbbi teçhizat eksikliği söz konusuydu. Nereden nereye geldik? O dönemde Avrupa'dan gelenler bize diyorlardı ki Avrupa sağlıkta o kadar çok ileri gitti ki işte bir hastasını evinde ziyaret ederler, telefonla görüşürler, ambulans gönderip o hastayı getirirler, tedavi ederler falan diye Avrupa'daki Türk vatandaşları geldiklerinde burada bize anlatırlardı. Biz de nasıl ki, nasıl olabilir ki böyle bir şey? Ha işte bu diye böyle ağzımızın suyu aka aka o Avrupalıların sağlık modeline biz gıpta dolusu gözlerle bakar idik. Şu anda durum tersine döndü. Dünkü hadise zaten aleni bir şekilde, açık bir şekilde Batı medeniyetinin de, Batı medeniyetinin dayandığı sağlık sisteminin de çöktüğü manasına gelir. Onun için de özellikle sağlık noktasında bizi dünyanın kıskandığı bir noktaya getiren, bu konuyla ilgili emek sarf eden başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere herkese, o birinci dönem Sağlık Bakanımız
Akta.
Akdağ, Recep Akdağ Bey, Profesör Doktor Recep Akdağ Bey'e çok teşekkür ederim. Şimdiki Sağlık Bakanımızın da maşallahı var, 24 saat uyumuyor. Bakanımız çok başarılı. Fahrettin Koca Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Süreç çok iyi devam ediyor. Bugüne baktığımızda elhamdülillah Rabbimin çok güzel bir lütfunu görüyoruz. Bakın Cuma günü döngü tersine döndü. Cuma gününe kadar hep yukarıya doğruydu. Vakalar artıyor idi. Ölen hasta sayısı artıyor idi. Ama Ramazan'ın birinci gün döngü olumlu yönde tersine döndü. Ölenler azalmaya başladı. Vakalar azalmaya başladı. Dün itibariyle, yani Ramazan'ın ikinci gün itibariyle iyileşen hasta sayısı vaka sayısından daha fazla oldu. 965 miktarınca fazla oldu. Bugün ise 1000'i geçti, 1300 civarında. Yani şu anda vaka sayısı 2300'lere falan, 2380'lere düştü. Elhamdülillah. Ama iyileşen hasta sayısı 3500'leri aştı. Çok şükür öncelikle. Şu anda az önce Mustafa Bey sokağa çıkma yasağı veya kısıtlaması söz konusu olunca 30 bin, 35 bin civarındaki kişiye adli ve idari işlem yapılmasını normal karşıladı ama ben bu konuyla ilgili Mustafa Bey'e maalesef katılamıyorum. Ben 35 bin rakamını çok gördüm. Çünkü bu hadise yani sonuçta ucunda ölüm olan bir hadise.
Nurettin Bey'in bağlantısında zaman zaman sıkıntı oluyor anladığım kadarıyla.
Mustafa Bey'le devam edin. Görüntü gelince.
Ben eyvallah. Ahmet Bey sizi düzeltinceye kadar yan döndünüz de sizi düzeltinceye kadar ben devam etmiş olayım.
Siz devam edin Mustafa Bey, evet.
Ben de sizi yan görüyorum.
Böyle beni de mi yan görüyorsunuz?
Yok, sizi
Eyvallah.
Ben sizi yan
Şimdi
normal görüyoruz.
görüyorum.
Nurettin Bey, telefon alıp elinizde bir çevirebilirseniz
eyvallah. Şimdi
Ben sizi...
sizi biz görelim.
Yok, onunla ilgili değil.
Mustafa Bey sizinle devam edin.
Yani şöyle...
şimdi düzeldi.
Mustafa Bey siz devam edin. Yayında değil zaten Nurettin Bey.
Şimdi Nurettin Bey bir dönemin SSK Genel Müdürü'nden bahsetti.
Yayında siz varsınız.
Bugünkü bir ana muhalefet liderinin döneminden bahsetti. Yani o zamanki Hastanelerin durumuyla, SSK'nın durumuyla Avrupa'yı mukayese etmek birinci sınıfla üniversite son sınıf arasındaki mukayesedir. Hiç mukayese götürmez. Orada böyle şunu ifade edersek müthiş bir şeye ulaşırız. Bakın, rehin kalan hastalarınız var. Rehin kalan hasta yakınlarınız var. Hastane ayrı bir sorun. İlaç alma, eczaneden ilaç alma ayrı bir sorun. Günlerce beklediğiniz bir dönem. Şimdi diyelim ki ya o dönem kafalar bugünü görmediğinden dolayı ancak bu kadar çalışıyordu diyelim.
Ama burada şu anda durum normal mi Ahmet Bey?
Yani öyle farz edelim.
Beni görebiliyor musunuz?
Durum normal. Normal müdürüm, sizi görebiliyoruz.
Tamam, o zaman şunu söyleyelim. Yani yaşı 30'un altında olan insanlara bizim bunu anlatmamız gerekiyor. O zaman yani bırakın sıraları, ilaç bulamamayı, hastanede muayene olamamayı, hastaneye gidenler de hastanede maalesef hasta olarak ayrılıyorlardı. Bunu bilmeleri gerekiyor öncelikle. Nereden nereye?
Nurettin Bey, yani siz kendinizi düzeltirken ben tam o konuya girmiştim.
Yani onu anlatmaya çalışıyorum.
Şimdi şunu söylüyorum. O günkü kafayı, o günkü Türkiye'yi, çünkü dünkü Türkiye yani. Dünkü Türkiye'de her şey böyle. Yani paranın renklendirildiği bir dönem var ya. Yeşil sermayeden bahsedildiği bir dönem var. 28 Şubat'ı yaşayan bir Türkiye var. Yani böyle bir dönemin o SSK kafasını normal karşılıyorum. Gerçek.
Başörtülü doktorlara zulüm uygulanan bir ülke vardı.
Evet. Hatta hastalara eğer başörtüsüz oraya bir kimlik veriyorsa bunu kabul etmiyordu başörtülü. Kabul etmiyordu.
Evet.
Şimdi bakın o konulara hiç asla girmeyeceğim de söyleyeceğim şey şu. Ya bugünkü dünyada ve pandemi gibi dünyayı test eden bir durum karşısında şehir hastanelerine karşı çıkmak da ne demek? Demek ki eski
Ama karşı çıkmadığını söylüyor. Karşı çıkmadığını söylüyor.
biz biliyoruz. Biz biliyoruz. Grup toplantılarındaki konuşmalarını biliyoruz. Ya düşünebiliyor musun? Adam hasta İstanbul Havalanı'nı yaptığı için pandeminin yayıldığını söyleyecek kadar bir noktadayız.
Ben bütün CHP'lileri, yani hala hakikati görmeyenleri Adana'daki kurmuş oldukları, kurduklarını iddia ettikleri
Sahra Hastanesi.
Sahra.
hastaneye tedaviye gitmelerini öneriyorum. Oraya tedaviye gitsinler, Adana'ya.
<laughs> Evet.
Bir büyük Sahra Hastanesi.
Yani şunu söylüyorum. Esara, yani hakikaten bu kadar gülünç mü olabilir? Yani bu
Yani Allah Kılıçdaroğlu'na bu hastalığı vermesin de hastalanınca Adana'ya gönderelim.
ya Allah esirgesin ya, düşmanımızın başına gelmesin böyle bir şey ya. Yani nasıl dalga geçmek bu? Fuardan bozulmuş standları getirsen Türkiye'ye ben Bir haftadan önce Sahra Hastane, 1000 kişilik Sahra Hastane. Ya yataksız bir şey olur mu? Siz hiç Türkiye'de geçici, bakın geçici servis yolundan tutun da geçici hastanesinden tutun da geçici standından nedir? Neyi düşünürseniz düşünün bir tane eksiği olmadan hazırlayan bir devlet var. Yani siz kiminle...
Burada bir şey de söyleyeyim. Burada bir şey de söyleyeyim. Hani bugün gelen bir haberle ben fevkalade memnun oldum. Pandemi için inşaatı başlanan iki tane hastanemiz vardı ya, biner, 1008'er hasta kapasiteli.
Evet. Yataklı.
Onun vaat edilen 45 gününde altında inşallah bir aylık bir sürede bitirilebileceğiyle ilgili bir haber bugün vardı medyada, Haber Dairesi'nde de vardı, Ahmet Bey konuyu söyleyecekti. Elhamdülillah.
Yani Dünya Sağlık Örgütü'nden tutun, Amerika'sından tutun, İngiltere'sinden tutun, Avrupa ülkelerinin tamamı, Asya ülkelerinin tamamı, Orta Doğu ülkelerinin tamamı sizi o birincilik kürsüsüne çıkarıp madalyanızı takıp ya adamlar dağlarına Türk bayrağını yansıtıyorlar. Bu mücadeleden, bu katkıdan, yani bunun hazzını, bunun heyecanını yaşayamayan bir insan olabilir mi?
Evet, İsveç'te dün öyle oldu.
Evet, böyle bir insan tipi var, böyle bir insanlar tipi var maalesef. Yani söyleyeceğim şu, bugünkü kafayla hani insanlar demez mi ya? Bugünkü aklım olsaydı da dün şöyle şöyle yapardım demez mi yani? Bugün öyle bir imkan var ki bu imkanların tamamı senin ülkende seferber. Bu ülkenin bütün imkanları bütün dünya, bütün insanlığa seferber.
Sen şimdi bugünkü aklım olsaydı diyorsun ya, akıl yok ki. Dün de yoktu, bugün de yok.
<laughs> Yani şimdi adamlar şu anda İstanbul'da paket hazırlamışlar. Paketi dağıtma şekilleri bile bir senaryonun ötesinde olmuyor. Adam gitmiş, adamı konuşturuyor, adam diyor ki işte kaç aydır buradayız da yatıyoruz, kalkıyoruz da evde bir tane ekmek gelmedi de ne bileyim bir yardım gelmedi de Ekrem İmamoğlu halimizi hatırımızı sordu da <clears throat> bakıyoruz tam bir dakika sonra yalan ortaya çıkıyor. Niye mizansen yapıyorsunuz ya kardeşim? Ben sana sormuyorum ki.
Bari mizansen,
Mersin'de oldu. Daha Mersin'de oldu daha yeni. Muzla ilgili bir hikaye var, olay var
hayır,
Yani
biliyorsunuz.
bari mizansen yaptınız da yani
limonla
Limonla ilgili,
doğru dürüst
ilgili değil mi?
özür dilerim.
bir mizansen yapsaydınız.
Limonla ilgili 4 kişi gözaltına alındı.
Ha, limonla ilgili değil mi?
Yani bir yerel gazeteci, kameraman, Bir konu mankeni şeklinde yerleştirilmiş kişilerle birlikte
Yani lütfen Ahmet Beyciğim anlatır mısın lütfen? Yani olay izlemeyenler olabilir yani. Bir anlatır mısın bak? Nasıl olduğunu bir anlat lütfen.
yani
O Ahmet onu anlatsın, ben de dağıttıkları paketleri anlatayım.
sadece CHP'liler.
Eyvallah.
<laughs> Limonla ilgili mevzu hakikaten ilginç. Savcılık soruşturma başlattı. İmamoğlu'nun belki görevlendirmiş olabileceğine dair de söylentiler var. Bu konuyla ilgili AK Parti Mersin İlçe Başkanlığı Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulundu. Ve tamamen mizansenden oluşan işte bu limonlarla ilgili hikayelerin, uydurma hikayelerin anlatıldığı konunun tamamen mizansenden oluşan bir konu olduğu ortaya çıktı diyelim. Çıkmak üzere ama çıktı diyelim. 4 kişi gözaltına alındı. Soruşturma daha da genişleyecek. Bu kameramanın, orada oynayan konu mankeninin bir para trafiği olmuş mu olmamış mı ile ilgili de çalışma yürütülecek. Haliyle gözaltı sayısı da artabilir. Mustafa Bey'in de dediği gibi bir yalanlarının ortaya çıkması bir saat en fazla bir gün sürüyor. 24 saat sürüyor. 24 saat sonrasında bu şeyleri, foyaları hemen ortaya çıkıyor. Evet Nurettin Bey.
Şimdi bu yalanla ilgili şöyle bir durum söz konusu. Bunlar yerel iktidara gelmek için algı operasyonlarıyla sosyal medya üzerinde bu ve benzeri birçok mizansen yaptılar. İnsanlar da yani o zaman tabii yerel iktidarda, yani belediye başkanlıkları bunlar da olmadığı için bu algı operasyonlarına maalesef inandılar. Yani maalesef İstanbullular inandı, Ankaralılar inandı, Adanalılar inandı. İşte şimdi hala kendilerini muhalefette sanıp bu arkası araştırılmayacakmış gibi senaryolar, basit senaryolar ki bunların işte reklam çalışmalarını yapan küçük ajanslar var, küçük beyinli insanlardan oluşan bu senaryo ve mizansenleri devam ettiriyorlar. Şimdi tabii hakikatlerin de gerçeklerin de ortaya çıkmak gibi bir güzelliği var. Günün birinde ortaya çıkıyor bu. Ben paketlerle ilgili bir şey söyleyeceğim. İlkin bu koronavirüs hadisesi ortaya çıkınca bunlar da biz de bir şey yapalım diye paketler yaptılar. Yani kutuların içerisinde yağından, mercimeğinden, işte pirincinden, bilmem işte ihtiyaç maddelerini içeren bir paket yaptılar. Paketin fiyatını da 150 lira olarak açıkladılar. Yani bununla şunu şey yaptılar. Bir insan gidecek, diyecek ki ben 10 paket dağıtmak istiyorum. 1500 lira para verecek. Onun adına 10 paket işte az önceki söylediğim ihtiyaç maddelerinin içerisine aldığı bir paket, 10 paket fakirlere dağıtılır. Markete giderseniz gidin, ister markete gidin, ister mahalle bakkalına gidin, 100 lirayı geçmiyor.
100 liraya geçmeyecek bir paketi 100 bin liraya insanlara satmaya çalıştılar. Sonra foyaları ortaya çıkınca da yapabilecekleri hiçbir şey kalmadı. Yanlış hesapladık da içindeki bazı şeyleri saymadık, dökmedik falan filan gibi yalanlara başvurdular. Bakın sadece şu koronavirüs hadisesinin ortaya çıktığı Mart'ın ortalarından şimdiye kadar 1,5 ay içerisinde bu kaçıncı yalan? Belki 10 tane böyle mizansen, yalan, işte dostlar bizi alışverişte görsün usulü yapmış oldukları çalışmalara şahit olduk. Ne diyeyim ben bunlara? Yani beddua da edemiyorum, dua da edemiyorum.
Şimdi eğer İstanbul'da pandeminin şehirler sıralamasında nüfusa göre bakmıyoruz hadiseye. Şehirler sıralamasında birinci oluyorsa İstanbul İETT'ye ait otobüslerin, metrobüslerin garaja çektirilme kararını veren adamın sorgulanması lazım. Bakın ya biz de Konya'da yaşıyoruz değil mi? Yani burada da bir belediye var. İstanbul'da da bir belediye var, Ankara'da da bir belediye var.
Bakın bunu Mustafa Bey çok güzel söylediniz. Bunu uzmanlar da açıklayacak. Hani bir böyle 3000'lerden 5000'lere bir çıkan vaka sayısı var diye. Bunun müsebbibi İmamoğlu'nun kendisidir. Ulaşım araçlarını o zaman yeterince, zamanınca uygun hale getirmediği için insanlar biliyorsunuz aynen eski usulde olduğu gibi omuz omuza işlerine gitmek zorunda kaldılar. Öyle patladı. Pandeminin bu boyutlara gelmesinin bir numaralı müsebbibi İmamoğlu'nun kendisidir.
Bakın sadece
Sonrasında da hem İstanbul hem de Ankara için valilik olaya el koymak zorunda kaldı. Yani toplu taşım araçlarında
mecbursun.
Bir de önce gelmediler.
nasıl,
Vali Bey'in başkanlığında kurulan kriz masasına bunlar gelmediler.
evet,
Pandemi masası oluşturuldu, gelmediler bunlar.
Mecbursun. Bakın.
valilik karar almak zorunda kaldı maske ile ilgili ve sosyal mesafe ile ilgili toplu ulaşım araçlarında nasıl davranılacağına dair kuralları hem Ankara'da hem de İstanbul'da valilik karar verdi.
Evet.
Şimdi bakın ben isim vermeyeceğim. Konya'mızda bir ilçenin bir mahallesinde karantina kararının nedeni İstanbul'da çalışanların buraya dönüş nedeniyle bu karantina kararı alınmıştı.
Evet, evet.
Hatırlayın yani. Şimdi buradan nereye gideceğim? Buradan şuraya gideceğim. İstanbul dediğiniz bir Türkiye mozaiğidir. Bu Türkiye mozaiğinde bu pandemi çıktıktan sonra herkes ya biz memleketimize bir dönelim, birkaç ay memleketimizde kalalım noktasında mobilize oldu. Yani adam İstanbul'dan çıktı Hakkari'ye otobüsle.